Sevgili gençler, yeni bir soruyla karşınızdayız. Aşağıda iki bin on sekiz yılına ait Türkiye'deki illere göre aritmetik nüfus yoğunluğu dağılış haritası verilmiştir. Yalnızca haritadaki bilgiler dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. A. Doğu Karadeniz kıyılarında nüfus yoğunluğunun fazla olduğu. Evet, Doğu Karadeniz kıyılarında arkadaşlar özellikle Trabzon'da yoğun bir nüfus görüyoruz kıyı şeridinde. Batı Karadeniz kıyılarındaki bazı illerde nüfusun seyrek olduğu. Evet, Bartın'da, Kastamonu'da arkadaşlar, Karabük'te nüfus kısmen seyrek. Van Gölü ve Tuz Gölü çevresinde, bakın arkadaşlar Van Gölü'nün etrafı sarıyla, Tuz Gölü'nün etrafında da sarı ve beyaz renkli iller var. Dolayısıyla burada da seyrek olduğunu söyleyebiliriz. Yani seyrek olan iller olduğunu söyleyebiliriz. Yine doğuda komşu ülke sınırlarının en yakın illerde nüfus yoğunluğu olduğu. Arkadaşlar doğuda herhangi bir yoğunluk söz konusu değil. Cevabımız Denizli. Ve son olarak iç kesimlerde yer alan illerin çoğunun seyrek nüfusu oldu. Evet. Bakın içeride yer alan renk de değiştirerek gösterelim şöyle pembeli. İçeride yer alan birçok ilimiz seyrek nüfusu arkadaşlar. Cevabımız tekrar söylüyoruz Denizli.